Çok ağırsın ya. Bayağıdır burada ya. Bundan biraz kilo aldı.
Gel buraya gel.
Gaziantep'te yaşanan bu üzüntülü olaydan ötürü inanın bizler de çok mutsuzuz. Çünkü çok acı bir olaydı gerçekten. Ve bu olayda iki sahipli pitbull tarafından olması, daha sonrasında bu olayın birçok sokak hayvanına da mal edilmesi bizi son derecede üzmüş bir durumda. Bizler de sokaklarda sürüler halinde köpeklerin gezmesinden mutlu değiliz. Bizler de bu şekilde sahipli hayvanların Kötü şekilde şartlarda bakılıp insanlara zarar verilmesinden yana asla ve asla değiliz. Ama şunu unutmamak gerekir ki burada suçlu olan köpekten ziyade ona bakan sahibi. Ve ne yazık ki işte yasaklı ırk olarak adlandırılan pitbull ve benzeri ırkların birçoğu özel istekler doğrultuda alındığı için ve kişisel zevkler uğruna üretildiği ve bakıldığı için bu hayvanlar ne yazık ki yetiştirme tarzlarından ötürü bu şekilde olabiliyorlar. Aslında burada Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği şey güvenilir, sıcak bakım evlerinin olması, kısırlaştırmaların yapılması, agresif köpeklerin korumaya alınıp rehabilite edilmesi. Ama ne yazık ki birçok belediye bunu çok daha farklı yöne çekerek direkt sokakta yıllardır küpeli aşılı olan köpekleri toplayarak maalesef barınağı bile olmadan birçok hayvanı kırsallara bıraktığını hepimiz biliyoruz. Bundan da son derece üzgünüz. Gerçekten bu bir çözüm değil. Biz yıllardır STK'lar olarak bunu sürekli dile getiriyoruz. Kısırlaştırma bu işin bel kemiği, sahiplenme bu işin bel kemiği. Ama ne yazık ki yeterli kısırlaştırılma yapılmıyor. Sadece Bursa genelinde konuşulması gerekiyorsa 3 milyon nüfusu olan ilimizde 300 bin tane sokak hayvanından bahsediyoruz. %10'u kadardır ortalama veriler. Ama biz ne yazık ki yılda Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kaydına göre 2020 yılında 5000 tane sokak hayvanı kısırlaştırılmış. İnanın 3-5 sene sonra kısırlaştırılma olmadığı takdirde bu daha da problem haline gelecek. Çünkü kentsel yapılaşma hızla büyüyor. İnsanlar hayvan sevenler kadar sevmeyenler de olabiliyor ve o yüzden bu şikayetler giderek artacaktır. Pet shoplardan satın alınmış birçok dostumuz, 700'ün üzerinde dostumuz var. Golden Retriever, Setter, küçük ırk, işte aklınıza gelecek envai çeşitli ırklar var. Bu hayvanların burada olmasından bizler kesinlikle mutlu muyuz? Hayır, değiliz. Keşke burada olmasalar. Keşke bu kadar biz de üzülmesek. Ama ne yazık ki bunlar heves uğruna alınıyor ve terk ediliyor. Ve terk edilen hayvanların sokakta yaşama şansı çok çok az. Dışarıda doğup büyüyenler gibi şanslı değiller. 14 Ocak'a kadar yasal bir süre var. Sahibi oldukları hayvanları Tarım Bakanlığı'na kayıt altına aldırabilirler. Kısırlaştırıp çiplenmesini yaptırıp. Bu sebepten ötürü de hayvanların çok terk edildiğini görüyoruz son zamanlarda. Herkese çağrımız, lütfen bu hayvanlarınızı terk etmeyin. Çok zor bir şey değil. Kısırlaştıracaksınız, çiplettireceksiniz, kayıt altına aldıracaksınız.